Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına dur. Uzay gelmiş. 4 tane tarzı var bu uzayın. İkinci tarzı budur. Üçüncüsü bu. Bu da dördüncüsü. Hiçbiri benlik değil. Ay simülasyonuyla beraber gelmiş arkadaşlar. Şimdi göktaşı aracı, yani bu idare eder. Uzay seyahati kaplama. Ada sakini. Rüzgar kabuğuyla beraber. Tropik balta. Issız Jansey. Plastik piyade 3 tarzı var. Yeşil, gri ve kırmızı hali. Yeşil oyuncak, gri oyuncak kaplama ve kırmızı oyuncak kaplama. Oyuncak onbaşı, bunun da 3 tarzı var. Yeşil, gri ve kırmızı olmak üzere 3 tarzlı. Tarantula mağazaya gelmiş. Örümcek kalkanıyla beraber. Karadul 8 bacakla beraber. Ağbozan, zehir saçan, Tarantula'ya bakmıştık. Meka uzmanı an itibariyle mağazada. Safari iki tarzı var. Şapkalı ve şapkasız olmak üzere. O da pompalı çantasıyla beraber mağazada. Uluma bugün mağazada. Neon çocuk kaplama. Güzelmiş. Yanarlı dönerli ışıklı. Arşa çıkar. Ve kabına sığamıyor. Kaptan Amerika'da hala mağazada mevcut arkadaşlar. Bilginize. Adamantium kalkan, sırt süsü ve toplama aleti ve gösterişli selam. Bu benim diğer hesabım olduğu için, bunda savaş biletini almadığım için ben de savaş biletini al da aktif gözüküyor. Bugün mağazaya yeni gelen neon çocuk kaplama. Siren gelecek diyorlardı. Gelmedi, bilginize. Videoya yorum ve like'larınızı bekliyorum. Kanala yeni abone olacak olan arkadaşlar için de bildirimleri açarak abone olursanız sevinirim. Yayınlarımız ve bildirimlerimiz size gider. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İçerik yönetici kodumuz Ozan Güven 6. Kodumuzu kullanarak bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Bay bay.